Korkusuz Gazetesi yazarı Can Ataklı bugünkü yazısında Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dış politikadaki tutum değişimine ilişkin çok konuşulacak bir yazı kaleme aldı. İsrail'in Filistin'e yönelik saldırıları nedeniyle Erdoğan'ın sessiz kaldığına dikkat çeken Can Ataklı, "Amerika'nın gücü nelere kadir görüyorsunuz değil mi? İsrail'le barışacaksın, başta Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan olmak üzere Müslüman dünyayla da iyi geçineceksin uyarısı geldiğinden bu yana İsrail ne yaparsa yapsın artık en üst perdeden efelenen Erdoğan görüntüsü ortadan yok oldu ifadelerini kullandı. Can Ataklı'nın bugünkü köşesinden "Ne oldu ey İsrail efelenmelerine" başlıklı bölüm şöyle. Ne oldu o ey İsrail efelenmelerine? İsrail güvenlik güçleri üstelik Ramazan ayında yine Filistinlilere saldırdı. Mescid-i Aksa'nın avlusunda toplanan Filistinlilere yönelik saldırıda 150'den fazla Filistinli yaralandı. Saldırı bundan 4 gün önce meydana geldi. İsrail konusunda çok hassas olan saraydansa ciddi ses çıkmadı. Sadece Erdoğan'ın pazar akşamı Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas'la telefonda görüştüğü açıklandı. Erdoğan yaptığı açıklamada İsrail'in Mescid-i Aksa'da ibadet edenlere yönelik müdahalelerini şiddetle kınadığımı ve Mescid-i Aksa'nın statüsüne ve maneviyatına yönelik tahrik ve tehditlerin karşısında duracağımızı Sayın Abbas'a ifade ettim. Türkiye her daim Filistin'in yanındadır dedi. Hepsi bu kadar. Peki İsrail'e bir şey söylendi mi? Dünya ülkelerine bu konuda mesajlar çekildi mi? Birleşmiş Milletler toplantıya çağrıldı mı? Hiçbiri olmadı. Olması da beklenemez zaten. Amerika'nın gücü nelere kadir görüyorsunuz değil mi? İsrail'le barışacaksın, başta Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan olmak üzere Müslüman dünyayla da iyi geçineceksin uyarısı geldiğinden bu yana İsrail ne yaparsa yapsın artık en üst perdeden efelenen Erdoğan görüntüsü ortadan yok oldu dedi.